Bir hafta olmuştu. O yüzden gelip dikişleri aldırdım. 10 saniyede ağzımdaki iki dişten dikişleri aldı. Hiç acımadı. 3 ay sonra implantın üzerini takacakmış. Öyle dediler. İkindi namazını camide kıldık. 27 kat daha fazla sevabımızı aldık. Şimdi işimize devam. 9000 adet maydanoz varmış. Her şey var. 4 lira, ne güzel. Teşekkürler. Kendime gömlek dikiyorum. Bayağı diktim. Şimdi temiz işlerini burada yapacağım. Alev, ateş var orada. Size ateşi göstereyim. Ateşin güzelliğine bakın. İçinde cayır cayır yanmıyorsak sorun yok, değil mi?
Tabii ki.
Allah korusun.
Allah göstermesin.
Benim aklıma cehennem geldi. Daha dünyadakileri düşünmüyorum.
Evet. Zaten ateşi gördüğün zaman cehennem geliyor akla. İlk akla gelen.
Doğru doğru. Ta buraya vuruyor sıcağa, baksana. Bu kadar odunu nereden buldunuz? Bir sürü.
Bunu evden getirdik.
Evden getirdik.
Ha, kasa falan mı var sizin evinizde?
Evet.
Kasa sanki kırılmış gibi, değil mi?
Palet.
Ha evet.
Suların altına paletler var ya, onlar tahtaları.
Evet evet, biliyorum. Tamam. Şimdi Sera Park'ta biraz yürüyüp eve gideceğim.